İstanbul Aile Mahkemesi'nde açılan davaya göre İstanbul'da yaşayan H Ç ile N Ç bin dokuz yüz doksan sekizde evlendi. Çiftin bu evliliklerinden üç çocukları dünyaya geldi. iki bin on üç yılının ortalarına doğru kanser hastası olduğunu ailesine söyleyen N Ç, tedavinin yoğunluğu nedeniyle Tekirdağ'a gitmesi gerektiğini belirterek küçük kızını da yanına alıp evden ayrıldı. İki oğluyla evde kalan H Ç, kanser tedavisi için eşine bugüne kadar iki yüz elli bin lira para gönderdi. iki üç ayda bir eve uğrayan N Ç'ye elden yüz elli bin lira da para verildi. H Ç çocukları kendisini ziyaret etmek istediklerinde N Ç'ye duygusal bir şekilde engel olmaya çalıştı. N Ç kanser tedavisini kastedip beni böyle görmeniz beni derinden etkiler diyerek eşine ve çocuklarına hasta taklidi içeren fotoğraflarını gönderdi. Çiftin büyük çocuğu zaman ilerledikçe annelerinde olağan olmayan bir durumun varlığından şüphelendi. Yaşam alanını göstermesi konusunda annesine ısrar eden R Ç, gönderdiği paraların Tekirdağ değil de İstanbul'dan çekildiğini fark etti. Sonunda annesini ikna eden R Ç, bulunduğu konuma giderek gördüğü manzara karşısında beyninden vurulmuşa döndü. Annesinin yaşlı anne ve babasıyla yaşayan bir adamla karı koca hayatı yaşadığını öğrendi. Acı gerçeği R Ç'den öğrendiklerinde dava dilekçesinde anlatan H Ç'nin avukatı N Ç'ye bugüne kadar tedavi için verilen dört yüz bin liranın tahsilini talep ediyoruz. H Ç'nin yaşadığı elem ve yaşananların yaşam arzusu üzerinde bıraktığı etkiler dikkate alındığında iki yüz elli bin lirada manevi tazminatın davalıdan tahsilini istiyoruz dedi. Duruşmada söz alan H Ç'nin avukatı, davalının müvekkilimi aldattığına dair beyanlarımız doğrudur. Davamızın kabulüne karar verilmesini ve tarafların boşanmasını istiyoruz dedi. Davalı N Ç'nin avukatı ise asıl aldatan karşı taraftır. Karşı boşanma davamızın kabulü ile davacı kocanın tazminata hükmedilmesini istiyoruz dedi. Kararını açıklayan mahkeme, davacı koca H Ç'nin açtığı boşanma davasını kabul ederek çiftin boşanmasına karar verdi. Mahkeme davalı eş N Ç'yi kusurlu bularak yirmi bin maddi, yirmi bin lira da manevi olmak üzere toplam kırk bin lira tazminata hükmetti. Mahkeme ayrıca velayeti annede olan küçük kızın anneden alınarak babaya verilmesine karar verdi.